Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur ve bugün kremalı mantarlı makarna yapacağız arkadaşlar. Malzemeler gördüğünüz gibi sadece bu kadar. Burada uzun makarnamız var. İsterseniz farklı makarna da kullanabilirsiniz. Bolca mantarımız var ve olmazsa olmaz kremamız var arkadaşlar. Burada 3 diş sarımsağımız var arkadaşlar. Sosunu yaparken kullanacağız. Burada da bir tatlı kaşığı kadar margarinimiz var. Haşlanan makarnanın içine atıp makarnayı biraz sulandıracağız. Lezzetine lezzet katmak için. Malzemeler sadece bu kadardı. Bu kadar malzeme yani ortalama 10-12 lira. Sadece 3'ü aldım. Yani dışarıda ikisi evde vardı. 3'ünü sadece dışarıdan aldım. Ve son olarak bir malzememiz var. Dışarıdan asla alamazsınız. O malzemeyi de ben buraya koydum. Nacizane sevgi katacağız. Ben yemek yaparken o beni izleyecek ve yemeğe lezzet katacak. O zaman hadi ilk olarak sosunu yapmaya geçelim. Güzelce yıkamış olduğum mantarları şimdi dilim dilim doğrayacağım. Arkadaşlar çok küçük küçük doğramayın ki tavada pişerken biliyorsunuz mantar çok küçülüyor. Ağzınıza mantar tadı eksik olmasın. Biraz büyük doğramakta fayda var. Ve bazılarınız saplarını kullanmıyor olabilir ama ziyan etmeyin. Bunları da kullanın. Bunlar da lezzet katıyor doğrusu. Evet arkadaşlar, mantarımı doğradım. Şimdi pişirmek için pişirme tavama alıyorum. Arkadaşlar pişirme tavama şimdi 2 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum. Sarımsaklarımı doğruyorum. Tavaya atıyorum. Ardından beklemeden mantarlarımı atıyorum. Arkadaşlar mantar suyunu salacak, sonra çekecek. Yaklaşık 10 dakika boyunca pişireceğiz. Sonra kremamızı dökmek üzere kenara alacağız.
Evet arkadaşlar, mantarlarım pişti. Dediğim gibi bir tabak dolusu mantar küçüle küçüle suyunu sala sala çeke çeke bu hale geldi. Şimdi onları krema eklemek üzere kenara alıyorum. Şimdi kremamı ekliyorum. Evet, bu biraz dinlenirken bunu kenara alıyorum ve makarnamı alıyorum. Yarım çay bardağı kadar makarna suyu alıyorum. Bu kadar yeterli. Sosa atmak için. Ocağımı yakıp tekrar mantarlarımı ve kremamı koyuyorum. Ardından makarna suyumu, yarım çay bardağı makarna suyumu ekliyorum. Ve makarnamı ilave ediyorum. Son bir kez daha çevirip servis için kenara alacağım. Margarini makarnanın üstünde gezdiriyorum. O eriyecek. Arkadaşlar hemen tadım işlemine geçiyorum. Biliyorsunuz uzun makarnada kaşık kültürü vardır. Şu şekilde kaşığın üstüne makarnayı koyarız. Bu şekilde çevrilir ve tadılır. Biraz büyük aldım. Arkadaşlar tadı gerçekten mükemmel olmuş. Gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum. Umarım siz de yaparsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.